Ve şimdi kendisini öncelikle sahneye davet edelim. Önce biraz sohbet edelim. Ve onu herkes tanıyor. O bir şampiyon. O Türkiye'nin gurur kaynağı. Sahneye gelecek ve yer yerinden oynayacak ve biz onunla sohbet ediyor olacağız. İşte Serkan!
Just give me the G's and we be clubbing, yo.
Samuray Serkan, Cengiz Han Serkan, Serkan Yılmaz!
Y'all make tugging now. Sipping Hennessy and we be bubbling, yo. Bubbling, yo. Said to minor tees, we gotta take it slow. So
Seni anons ederken ben de şaşırıyorum. Hem pek çok nickname'in var hem de bütün dünya, ben de dahil bütün Türkler, herkes yakından tanıyor seni ve herkes de çok merak ediyor. Ben buraya gelirken seni görmek aslında iyi bir duygu oldu bana kalırsa. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Şimdi senin pek çok lakabın var. Bunlardan bir tanesi Samuray galiba.
Evet. Bu K1'da yapmış olduğum, Japonya'da yapılan bir maç biliyorsunuz. Japonlarla yapmış olduğum bir maçta güzel maç çıkarttığım için artık Turkish Samurai olarak anılmaya başlandık.
Onlar da artık seni onlardan biri olarak mı kabul etmeye başladı?
Evet, evet.
Artık bundan sonra...
Yalnız ilk maçlarda samuray, yani Turkish Samurai lakabıyla çıkmamı pek istemediler. Gerçek samuray biziz dediler ama ringe çıktığımız zaman samurayın nasıl olduğunu ve bir Türk'ün nasıl olduğunu gösterdik onlara.
Şimdi bizim yurt dışında anladığım kadarıyla Japonya'da ve Uzak Doğu'da çok ciddi bir merak ve bir ilgi var Türklere karşı.
Evet, çok ilgi var gerçekten.
Yanlış hatırlamıyorsam Dünya Kupası sırasında da İlhan Mansız da yine saç modeliyle ve yapısal olarak da yine böyle bir Türk ama öyle gibi görünüyordu, değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Peki bu geceki dövüşleri nasıl buldun? Kimi favori görürsün ya da izleyicilerimiz izlerken bu işin bir uzmanı olarak kimlere dikkat etsinler ve kimlerin nelerine dikkat etsinler?
Ben Türk sporcuların çok güzel çalıştığına inanıyorum, eminim bundan. Fakat burada şunu söylemeden geçmek istemiyorum. K1'da dövüşen bir Taylandlı sporcu var. Gerçekten çok ciddi bir sporcu. Buna bence dikkat etmeleri lazım Türk sporcuların. Onun dışında iki tane maç izledim ve çok ciddi güzel maç oldu. Teknik düzeyi yüksek bir maçtı. İlk maçta evet, Eyüp.
Eyüp'le Gökhan.
Onları zaten amatör maçlardan tanıyoruz. Bir tanesi boksör arkadaşımız Eyüp. Gerçekten çok teknik bir maç yaptılar ve profesyonel olarak da amatörün dışında bir şeyler yapabileceklerini bana göre gösterdiler. Ya bundan sonrası gelecektir. Ve diğer sporcular için de bu...
Mesela Yasin.
Evet, harikaydı. Tek kelimeyle harikaydı. Beğeniyorum.
Lima da çok sıcak bir sporcu anladığım kadarıyla. İzleyicinin de ilgisini bu anlamdaki şeyler de çekiyor galiba.
Evet. Yani dövüşün dışında tekniği ve sporcunun mimikleri de tabii çok ilgi çekiyor.
Sen de bunlardan bir tanesisin.
Bilemiyorum. Sizce öyle mi?
Valla bence öyle. Ben seni yakından tanıyorum ve biliyorum. Bir izleyici olarak takip ediyorum. Çok da beğeniyorum seni. Senden şimdi ben de sahneye çıktığım zaman bana da aynı şeyi söylüyorlar. Ya işte bir şiir okusam, bir fıkra anlatsam falan diye. Şimdi bu tip talepler geliyordur sana.
Evet, geliyor. <laughs> Ama ben pek fıkra falan <laughs> pek bilmiyorum.
Hazırlıklı mısın? <laughs> Peki fıkrayı ben anlatayım o zaman. Sen bize şöyle bir iki döner tekme olur, iki bir şey olur.
Şimdi mi? Şimdi döner tekme mi atayım? <laughs>
Hayır, atacaksan eğer bak Bilgehan kardeşimiz orada duruyor, onu ben ringe davet edeceğim. Bilgehan Demir gelecek, onu atacaksın, o da hayır diyor buradan. O zaman ben şimdi atarsan karşında bir tek ben varım. Ben zavallıya da böyle bir şey yapma. Sana bir böyle bir aparat, organizasyon falan yapsak da böyle bir şey yapsak.
Olur mu sizce?
Yani şimdi eğer karşında ben durmayacaksam her türlü olur.
Evet, o zaman madem böyle bir şey olacaksa portatif bir şey yapabiliriz. Ne yaparız? Ya şu an hiçbir şey yok elimizde aslında ama
Bende mikrofon var.
mikrofona mı vurayım?
Yok, mikrofona vurma.
O zaman kim alabiliriz?
Ne yapalım?
İki kişi alabilir miyiz buraya o zaman? İki kişi alalım.
Ha, öyle deyince sanki gelecekler değil mi? Sevgili misafirler, Serkan diyor ki iki kişi alalım. Aa, bir de yumruk mumruk da atacak yalnız. Vurabilir, her an bir şey olabilir.
Hayır, yumruk atmayacağım da böyle portatif bir şey yani bu an ne yapabiliriz ona bakıyorum.
O iki tane bak talip var, hemen geliyorlar zaten. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun. Bak gülerek de geliyorlar sevgili izleyiciler bir yandan. Başınıza ne geleceğini biliyor musunuz? Hiç önemli değil diyorsun.
Şey yap.
Hoş geldiniz. Evet. Ne istersin Serkan başka?
Ne alalım? Bir tane pet alalım.
Pet şişe alalım. Buyurun. Bir tane de pet şişe. Evet. Keyvan devam ediyor. Keyvan bir yandan da keyfiyle ve eğlencesiyle de devam ediyor.
Bana müsaade ederseniz ben sadece ayakkabımı çıkartayım.
Estağfurullah, ne demek, müsaade senin. Sadece onu yapacaksan hiçbir problem yok. Ben senin yanındayken öyle hafif de geriliyorum. Orada olduğun sürece hiç sorun yok. Evet. Böylelikle Keyvan'da Avrasya'nın en ilginç dövüşçülerinin bir araya geldiği, hem Avrupa'nın hem Türkiye'nin hem de Asya'nın şampiyonlarının bir araya geldiği Keyvan gecesinde şu anda iki tane, siz de cesursunuz aslında, öyle mi?
Öyle sayılır.
O zaman seni de şu tarafa doğru alalım.
Evet.
Ne olacağını biliyor musun?
Ne olur?
Bilmiyorsun. Ne olursa olsun diyorsun. İşte Türk cesaretini görüyor musunuz? Hiç ne olursa olsun. Hazır mıyız? Ben ne yapayım?
Genelde yurt dışındaki sporculardan ya da sanatçılardan bazı şeyler görüyoruz ama bazı şeylerin Türklerin daha iyi yaptığını göstermek için maçın dışında bir şeyler yapacağım. Bence inşallah beğenirler.
O zaman işte Serkan Yılmaz gösterisini yapacak.
Pantolon yırtılır ya.
Serkan oraya kafa mı atacaksın, ne yapacaksın? Kafa atmayacak mısın?
Bir bakayım deneyeceğim.
Hocam orada yükseklik, biz bayağı bir yükseklik var orada. Ne kadar?
Metreye yakın herhalde.
3 metreye yakın herhalde. Anladım. Kafa değil, yumruk değil.
Vuracağım. Tekme vuracağım.
Allah Allah.
Isınmadım ama bir deneyeyim gene de. Kırmamak için.
Isınmadan bir dedim, doğru. Ben hafif uzaklaşayım. Döner möner olursa bize de denk gelir arada.
Hiç ısınmadı çünkü. Vuramaz.
Harikasın.
Nasıl, beğendiniz mi?
İnanılmazsın.
Şimdi ısınmadan ancak bu kadar. Belki daha güzel bir şeyler yapabilirdim ama elimden geldiği kadar sizin için bir şeyler yapmaya çalıştım.
Serkan çok teşekkür ederiz. Bu ısınmamış halini.
Benim için bu arada defalarca Dünya ve Avrupa şampiyonu olmamız benim için önemli değildir. Niçin önemli değildir onu da açıklamak istiyorum. Benim dünya şampiyonu olurken yahut da ringe çıktığım zaman Türk milletini nasıl temsil ettiğim, ülkemi nasıl temsil ettiğim, bayrağımı nasıl temsil ettiğim önemlidir. Her şey sizler için, unutmayın.
Serkan Yılmaz!
Some give it to our girls. 5 million and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Sean Paul say, well, I'm on the way the time cold. I wanna
Değerli izleyiciler, gecenin yüzümüzde gülücükler saçan anlarından bir tanesi sağ olsun var olsun Serkan Yılmaz tarafından geldi. Sporcunun aynı zamanda zeki, çevik ve iyi ahlaklı olması gerektiğini Atatürk'ümüz söylüyordu. İşte Serkan da hem zeki hem çevik hem de iyi ahlaklı, yüzümüzü güldüren çok keyifli bir an yaşattı. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Bu arada ekran başındaki izleyiciler de herhalde görmüşlerdir bu sporun aslında ne kadar centilmence yapıldığını, sporcuların aslında ne kadar birbirlerine saygıyla yaklaştığını ve sevgiyle yaklaştığını ve bu sporun içinde de sadece asık suratların değil, aynı zamanda gülücüklerin olduğunu anlattığı için Serkan Yılmaz'a bir kere daha teşekkür ediyoruz. Ve gecenin çok önemli anları.